Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yaklaşık 10 esnafın iş yerinin su altında kaldığı caddede sabah saatlerinden itibaren temizlik yapıldı. Çamurla kaplanan zeminler temizlenirken bazı esnaf kullanılamaz hale gelen ürünlerini dışarı çıkardı. Meydana gelen su baskınında zarar gören işyerleri esnaf tarafından temizlenerek hasar çalışmaları yapıldı. Bölgedeki vatandaşlar da mazgalın yenilenmesi ve drenaj hattının genişletilmesi çağrısında bulundu.
Gördüğünüz şekilde. Şu anda belediye ekipleri anca geldi. Allah razı olsun. Su içeri girdikten sonra kanalları açmaya geldiler.
Şuranın
Yaşadığımız bu cadde üzerinde bir tane mazgal var ileride. O mazgalın tıkanmasından dolayı bu bütün felaketi yaşadık. 10 dakika içerisinde her şey oldu bitti. Tabandaki bütün ürünlerimiz suya girmiş durumda. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Elhamdülillah. Bir sıkıntı yok. Canımız yerinde.
Tahmini ne kadarlık bir zararınız var abi?
Yaklaşık 400 bin liralık bir zarara uğradık artık. Belediye hariç bütün devlet kurumları geldi. Belediye ile hala görüşemedik çok şükür. Hiçbiri gelmediler şu anda. Artık.
Tabii belediye elektronik mağazamız olduğu için tabii elektronik aksamlar hep arızalanma yaptı bazı ürünlerde. Onların tespitlerini yapıyoruz. Şu anda bugün de kaymakamlıktan, AFAD'dan arkadaşlar geldi. Bildirimleri yaptık. Bakalım artık. Bu şekilde. Su seviyesini bu şekildeydi. İçeride buzdolapları, işte elektronik eşyalar küçük bir gruplarımız vardı. Ama bazı ürünlerimiz suda gitmiş oldu. Tabii şartlı olduğu için hani altta kalmaz. Elektronik eşyalar, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bazı ürünlere de su girdiği için artık servislere falan bildirim yaptık.